Evet, hayırlı sabahlar arkadaşlar. 20 Ağustos 2023 Pazar gününden hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar dileyelim. Evet, rüzgar durumuna başlayalım arkadaşlar. Windy en son güncellemelerle şöyle aktaralım bir kez daha inşallah bilgileri. Evet, Marmara'da Poyraz inşallah arkadaşlar etkili olmaya devam ediyor. Hatta Marmara'nın güneyinde arkadaşlar bayağı bir kuvvetli şu an için bayağı bir kuvvetli görünüyor. Evet, önümüzdeki saatlere bakalım arkadaşlar. Önümüzdeki özellikle yarın tekrar Marmara'nın güneyinde arkadaşlar fırtına <coughs> bekleniyor. İstanbul çevresinde biraz daha kuvvetli olur ama çok kuvvetli beklenmiyor. İç kesimlerde de Doğu ve Güneydoğu'da arkadaşlar rüzgarlar biraz kuvvetli olabilir ama fırtına kısmı Marmara'da ve Kuzey'de. Evet, Salı'da aşağı yukarı arkadaşlar Orta Karadeniz, Doğu Anadolu biraz daha kuvvetli rüzgar olabilir. Çarşamba'da aynı. Çarşamba var arkadaşlar. Evet, yine Poyraz'ın biraz daha kuvvetlendiği görülüyor. İnşallah tahminlerde. Evet, Perşembe'de arkadaşlar Poyraz görüyorsunuz devam etmesi bekleniyor. Cuma'da hatta Batı Karadeniz tekrar şöyle Poyraz etkili olabilir. Evet, ya Poyraz Allah'tan arkadaşlar. Poyraz gerçekten iyi geliyor. Şu anda Poyraz'ın devam edeceği görünüyor. Özellikle ayı 26'sı gibi. Tekrar Batı Karadeniz ve Marmara'da arkadaşlar kuvvetli fırtına beklentisi var. Yani Poyraz özellikle Marmara arkadaşlar bayağı bir iyi Poyraz'ın etkisini inşallah kalacak gibi görünüyor. Ayın 27'sine kadar. Evet, şimdi yağış durumuna bakalım arkadaşlar. Bakalım yağmurlu hava ihtimali var mı ki? Şöyle Avrupa'dan ilerleyen yağışlı sistemler çok fazla artmış görünüyor arkadaşlar. Bizde de Doğu Karadeniz kıyılarında yağışlar var. Azerbaycan taraflarında yağışlar görülüyor. Evet, onun dışında arkadaşlar önümüzdeki günlerde bir yağış beklentisi görünmüyor. Sadece Doğu Karadeniz görülebilir. Doğu Karadeniz için. Evet, ayın 24'ü gibi arkadaşlar görüyorsunuz. Balkanlarda bir yağışlı hava dalgası görüntüsü var. Ayın şöyle 25'i gibi Karadeniz'de bu yağışlar hafiften görülebilir. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar maşallah Poyraz bayağı bir etkili oluyor. Kuzeyde Karadeniz, Batı Karadeniz, Marmara'da arkadaşlar inşallah Poyraz bayağı etkili olabilir. Ve özellikle pazartesi arkadaşlar Marmara'nın doğusunda gök gürültülü yağış, Anadolu yakasında, İstanbul'un bir kısmına, Marmara'nın doğusunda görülüyor. <clears throat> Evet, bunu da inşallah detaylı veririz arkadaşlar. Bu biraz değişebilir gibi görünüyor. Belki daha kuvvetlenebilir. Evet, ay sonu arkadaşlar inşallah bir yağışlı hava dalgası görülebilir. <clears throat> Özellikle şu anda bir Balkanlarda görünüyor, bir Avrupa'da görünüyor, bir ülkemizde görünüyor arkadaşlar bu yağışlı hava dalgası.
Oldukça değişken. Tabi sonbahara girerken arkadaşlar havalar değişken olur. Evet, sıcaklıklar yarın arkadaşlar yine normallerde, bugün de normallerde bir sıcaklık, yarın da normallerde bir sıcaklık bekleniyor. Yani aşırı kısmı şu anda azalmış görünüyor. Evet, ayın 22'si 23'ü arkadaşlar yine hemen hemen sıcak. İç Ege biraz daha 23'ünde sıcak olabilir. Evet, 24'ünde arkadaşlar Ege'de Marmara'nın batısında biraz sıcaklığın biraz daha arttığı görülüyor tahminlerde. Evet, 25'inde de aynı arkadaşlar. Daha kuzey kesimler serin ama İç Anadolu mesela biraz daha serinledi görülüyor. Hatta Güneydoğu için arkadaşlar bile biraz daha rahatlama var gibi. Önümüzdeki hafta. Evet, ayın 27'si gibi arkadaşlar biraz daha sıcaklığın artma ihtimali olabilir. Tekrardan bir sıcaklık atak görülebilir. Belki değişebilir arkadaşlar. Bu her an değişebilir. Çünkü sonbahara girdiğimiz anda arkadaşlar bir anda değişiyor bu hava durumu. Sonbahara yaklaşırken havalar çok değişik olur. Bunu da bilgisini verin arkadaşlar. Evet, Windy son güncelleme böyleydi. İnşallah arkadaşlar öğlen güncellemesinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı pazarlar diliyorum. Hoşçakalın.